Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Değerli kuşçu camiası. Bir video çekeyim dedim şöyle. Hava güzel. Akşamüstü saat dört buçuk beş gibi Antalya. Hava sıcak. Bugün hava güzel. Yani kimine göre serin de bana göre sıcak. Havaya bir tane, aferin çocuğuma, bir tane bozduman attım. Ben kısa kolluyleyim böyle şöyle bakın. Ben hep kısa kollu zaten. Bir tane kuş attım havaya. Yaklaşık bir sekiz on dakikadır kendini ısıtıyor. Altına kuşları açtım. Çıktılar. Hem sohbet edelim hem kuşun birkaç seferini çekeyim sizlere. Yeni başlayan bozdumanlı yavrumuz. üç dört gündür uçuramıyordum. Yani pazar günü mü uçurdum en son? Evet. Ben son pazar günü bir uçurdum. Ondan sonra uçurmadım dün falan. Bugün bir atayım dedim. Kuşlarımız da ortada. Şöyle geziyorlar. Biraz sohbet edelim dedim. Arkadaşlar bu arada önümüzdeki yeni gelen e, haftada iki bin yirmi üçe girmiş olacağız. iki bin yirmi üç yılı hepinize sağlık, başta sağlık, mutluluk, huzur, bereket getirsin. Ee, Allah her şeyi gönlünüze göre versin arkadaşlar. Bütün güzellikler sizlerle olsun. Kuşlarınıza, hanenize, çevrenize bereket, nur yağsın. Güzel bir sene geçirin inşallah. Bundan sonraki senelerinizde hep şeker tadında güzel olsun arkadaşlar. Ağız tadıyla sağlıklı geçsin inşallah. Ailenizle, başınızla, büyüğünüzle, küçüğünüzle, sevdiğinizle. Maalesef biz kuşçular ailemizi yani istemesek de ihmal edebiliyoruz. Kuşa böceğe bakacağız diye ailemizi ihmal ediyoruz. Bunu yapmamaya çalışalım mümkün mertebe. Onlara da zaman ayıralım. Ömür çabuk geçiyor arkadaşlar. Kimseyi kırmaya, kimseyi üzmeye, kimsenin zamanını çalmaya ya da işte hayalleriyle oynamaya gerek yok. Seviyoruz bu sporu diyelim. Bu hayvanları seviyoruz, besliyoruz. Beslemek isteyen arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Yardımcı olan arkadaşlarımızın da başkalarına lütfen kendilerine nasıl davranılması istiyorsa öyle davranmalarını temenni ediyorum. Üç kağıdı, çıkarcılığı, menfaati bırakmalarını temenni ediyorum arkadaşlar. Umarım yeni yılda güzel, dürüst, efendi kuşçu arkadaşlarla tanışmaya nasip olur. Herkes kendini ölçsün, bitsin, tartsın arkadaşlar.
Yanlışlarını doğrularını hesaplasın. İnsanlar ona göre hareket etsin derim. Her zaman düşünsün. Kend, başkasına yapacağı şeyi önce kendine yapıldığını düşünsün. Ondan sonra karar versin. İyi ya da kötü ne yapacaksa. Durumumuz bu. Antalya güzel, hava güzel. Diyor yani İstanbul çok güzel, rakı şiş kebap güzel, yine gelecek ben. Aynı hesap, <laughs> Antalya çok güzel, kuş uçurmaya devam. Şeytan kulağına kurşun arkadaşlar. Bu aralar şey yok bizim, kerkenez uşak yok. Kuşlar rahat uçuyor. Ya bu renklere gelmiyor. Genelde bu aralar gökle bozdumanlı uçuruyorum. Bozduman benekliği affetmiyor mesela. Geçen Ali Rıza'ya dedim. Ali Rıza şu senin bozduman beneklerden bir tane uçurak bakayım dedim. Gelecek mi? Gelmedi. Zaten kuş da fazla uçmadı. Videoda da gördünüz. Ama güzel yani. Bu yavrumuz üstüne koymaya başladı. Benim hoşuma gidiyor. Yani iki günde bir de uçur, bir de bir iki günde uçursam da aradan sonra fena değil. Aşağı çökerse daha da metrajı uzatacak. Taban takla dönerse üç takla dört takla yapıyor. Dönmezse fazla metraj da yapmıyor, oyun da yapmıyor arkadaşlar. Bizim kuşların, benim kuşların genelinde var bu. Taban takla dönmediği zaman fişek tertibatı zayıf oluyor. Yani bırakıveriyor hemen, şey yapmıyor. Ama taban takla dönü, dönüyor. Her gelişinde de dönüyor. Döndüğü zaman da güzel oynuyor. Tabi zamanı var daha. Hedefe bir otursun iyice. Bugün ee, Boğazkent'ten Bülent kardeşim aradı. Mutlu'ya ben bir yavru vermiştim arkadaşlar. Bozdumanlı perçemli dişiydi. Mutlu bunu uçur demiştim. Ee, Mutlu biraz uçurdu. Kuş o an uçmak istemedi herhalde. O da dedi ki bu uçmayacak abi dedi. Ee, Gökhan'ın şey Mutlu'nun şeyini oraya atmış. Ne o? Ee, Bülent'in oraya atmış. Bülent de ısrarla uçurunca kuş bugün güzel yani. Abi bir buçuk iki saat havada kalıyor. sekiz on tane geçerli yapmaya başladı dedi. Yani bir buçuk metrelere falan çöküyormuş. Bazen hedefin üç metre yanına, bazen beş metre yanına iniyor dedi. Her zaman içine inmiyor dedi. O da sıkıntı değil. Yani bahçeye insin de açık alanda kuş uçurmak zor arkadaşlar. Yani boşluk alanda kuş dengeleyemiyor kendini, inişini. Bol taklalı da inen bir kuş olduğu için. Yani hayvan taklayı tersleyebiliyor bazen, sağa sola düşebiliyor. Yani bahçenin içerisinde yine. Ufak yavruya bakın, eşek sıpasına bakın. Bunun kardeşi de öldü. Yani o olabiliyor. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Nasıl gitti gördünüz mü arkadaşlar? Yani zoom da açıktı. Şöyle kısayım da ha. Yani takla, taban takla dönünce bilmiyorum çekebildim orayı da dikkat edemedim. Yavruya konsantreydim. Yani taban takla dönünce dediğim gibi güzel gidiyorlar.
Yaklaşık bir yirmi yirmi beş metre şu anda uzadı. Fişek tuttu. Güzel yani. Hoş. İki yavru da çıkmış bakın arkadaşlar. Eşek sıpalarına bakın. İşte bunlar can. Bunlar böyle çıktığı zaman ben mutlu oluyorum. Bunlar bir yeni bir şeyler yapıyor böyle. Yuvaya girip çıkmayı öğreniyorlar falan. Ben böyle mutlu oluyorum arkadaşlar. Ha, milyonlarca kuş gördüm böyle yuvaya girip çıkan. Ama işte her, her bir şey, her bir görüşüm heyecan. Benim için ayrı bir heyecan yani. Seviyorum yani bunları. Ne güzel, sağlıklı. Şu perçemli dişinin yavrusu beyaz olan arkadaşlar, şu gök. Anne gök perçemli sazganat akkuyruk, baba gök benekli yanındaki hemen. Yavrular beyaz. İki ağızdır, beyaz yavru atıyor. Çünkü dedeleri beyaz. Eşek sıpası. Aferin, girişini kaçırdım. Üç takla yaptı arkadaşlar. Üç takla yaptı. Aferin sana. İki, üç, dört, beş. Aferin sana. Gördünüz mü arkadaşlar? Alçaltmaya başladı. Yavaş yavaş olacak yani bu işler böyle. Her zaman söylediğimiz gibi. Yavaş yavaş. Maşallah sana. Maşallah. Biraz yatırdı ama arkadaşlar daha güçlenecek. Güzel. Bu sefer de güzeldi. İki tane güzel yaptı şimdilik, bakalım arka arkaya. Aferin. Eşek ters dedi vallahi, ters dedi. Nazara gel. Şimdi nazarım değdi eşek sıpasına. Maşallah maşallah maşallah. <laughs> Aferin sana maşallah. Aferin sana, kaçırdım. Yavrular da kıpır kıpır eşek sıpaları. Eşek orada patladı. Bir de dışarıda patladı. Kızmış arkadaşlar yavru. Ufacık yavru ama kızmış. Maşallah.
Aferin. Aferin eşek sıpası. Yaklaşık elli dakika falan oldu arkadaşlar. kırk beş elli dakika. Bir bayağı bir dışarıda da patladı. İçeriye de güzel çalışıyor. Yoruldu. Altında kuşlar var. yedinci dakikada mı sekizinci dakikada mı ne açtım. İyi yani, kuşa da dayanıyor. İki günde bir uçuruyoruz ama üstüne koyuyor maşallah. İyi olacak gibi. Oyundan sonra gezimi falan iyi. Eşek sıpası girecek, tekrar sıkıştırdı. Biraz da inme seferleri yapıyor şimdi arkadaşlar. Bakın orada da patladı bakın. Bakın görüyor musunuz, orada da patladı. Çünkü kumrular alçak uçuyor. Kumrularla çarpışır gibi oluyor. Korkuyor hayvan ister istemez içgüdüsel olarak kendini tetikliyor. O taraftan geliyor. Aferin kızıma. Aferin senin tabanını yesinler. Yürü. Eşek sıpası seni. Çok güzel geldi. Çok güzel de taban döndü. Umarım görmüşsünüzdür yani çekebilmişimdir. Güzel hareketler bunlar arkadaşlar. Yani daha pek bir şey yok ama güzel yani. Güzel. Hoşuma gidiyor benim bu hareketleri kuşun. Yani seviyorum yani. Özellikle şu gelip de hızlı bir şekilde, yani çok hızlı bir şekilde pratik şıp diye o tabanı döndüğü zaman çok hoşuma gidiyor. Kuşta çok seviyorum. Taban takla benim olmazsa olmazım. Bir taklalanacak, iki taban takla. Ben kaydırarak fişek tutan kuşu sevmiyorum arkadaşlar. Yani nacizane benim şeyim o. Orada patladı, yine orada patladı. Neyse. Maşallah sana. Yine güzel bir sefer daha çıkardı arkadaşlar. Hoşuma gitti bu sefer yine. Aferin sana be. Ay maşallah sana. Maşallah. Çok güzel bir sefer daha çıkardı arkadaşlar. Arka arkaya güzel oldu bunlar. Maşallah. Boran'ın oraya doğru gideyim. Birkaç turunu da oradan çekeyim arkadaşlar. Kuşumuz hala havada geziyor. İnişini de o taraftan çekeyim. Biraz dışarıdan çekeyim. Güzel fişekler tutmaya başladı. Aferin, güzel atladı içeriye. Aferin. Bir. Tersledi. İki. Üç.
dört. dört taklayla indi arkadaşlar. Maşallah dört taklayla. Ya ben bu tarafa geldim. Daha bir seferini çekemeden geldi. İniş seferini çekmiş olduk uzaktan. Neyse buna sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Sağlıklı bir şekilde yerine indi. Şöyle geçeyim ben bahçeye. elli iki dakika uçtu arkadaşlar. elli iki dakika uçmuş. Kuşumuz kümese doğru gidiyor. Bakın şu. elli iki dakika uçmuş. Maşallah. elli iki dakika uçmuş arkadaşlar. Dişi zaten yavru da. Hatta şöyle göster. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Son üçte kuşumuz. Yani son üç kanalında. Anca böyle tutabiliyorum. Bir saniye. Şuraya koyayım. Şşt. Eşek sıpaları. Son üçte. Ayrı onlar. Çünkü uçan kuşları buraya ayrı kapatıyorum arkadaşlar. Lan eşek sıpası sen burada ne arıyorsun? Yürü lan. Bak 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 bak. Nereye gitti bak bak bak. Nerelere gidiyor bak. Yürü. Yürü ne? Seni şerefsiz. Seni yürü. Heh. <laughs> Hay maşallah. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Kuşlarımızı şimdi bir de yavruları uçuracağım. Toplu uçuracağım çünkü hava kararıyor. Bakın güneş batıyor. Yarım saate hava kararacak. Bir de şu yavruları toplatayım. Hoşça kalın. Takipte kalın. Arkadaşlar desteklerinizi görüyorum. Allah razı olsun. Tam destek, hep destek bekliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.